Başladık mı?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz ee, yayınımıza.
Hoş bulduk Ertem'ciğim.
Abdülkerim abi hoş geldin.
Hoş geldin Ertem.
Sinan abi hoş geldin. Ee, şimdi Galatasaray Young Boys maçı öncesinde ee, akşamki maçı değerlendirmesini yapacağız.
Ertem. Bu, bu akşam
Değerli yorumcu abilerimizle ve ee, Sinan abimizle. Şimdi öncelikle Abdülkerim abi sana sormak istiyorum. Galatasaray biraz çalkantılı bir dönem geçiriyor.
Evet.
İçeride biraz karışık durumlar var sanki.
Kritik bir oyundayız.
Ee, bu akşam da inşallah bu maçı almamız gerekiyor. Ülke puanı için ve Galatasaray'ın e, kendini toparlaması için iyi bir puan alması lazım ve bu akşamki maçı geçmesi gerekiyor.
Şampiyonlar Ligi. Okan Buruk.
Ertemciğim, sözünüzü kestim de özür dilerim de.
Ert Ertem.
Evet.
Ya konuyla alakalı bir şey demeyeceğim de.
Söyle bakalım Sinan abi.
Acaba küçük adam oynayacak mı?
Küçük adam dediğin kim?
Torreira ya.
Torreira oynaması gerekiyor Sinan abi. Çünkü Torreira e, biliyorsun bizim Galatasaray'ın, evet evet Galatasaray'ın Galatasaray'ın şu anda en iyilerinden biri.
Oyunu kuran en iyisi. Yani Icardi'nin ikincisi.
Ama ee, bu iyiler varken bir de şimdi şeyi sormak lazım. Şimdi Abdülkerim abi sen bu şeyi daha iyi bilirsin. Ee, kadroda Muslera bugün oynayabilecek mi?
Kadroda.
Dünkü antrenmanlara çıktı. İnşallah oynamasını bekliyoruz.
Belki belki şey değişiklik de yapabilir. Belki şey şey hocam. İsmini unuttum ya.
Şimdi biz bunu ee, tabii ki değerlendireceğiz. Evet. Senden Rasim abi senden ee, değerlendirme almak istiyorum. Maç hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
Bilmiyorum. Batshuayi'nin oynamasını istiyorum. Yani Icardi geçen maç iyi oynadı. Ama benim düşündüğüm kadro kalede Günay, Muslera sakat olursa yani oynamazsa oynayabilir.
Şimdi benim anlamadığım şu. Yani ee, Galatasaray'ın kadrosu güzel.
Evet.
Kadroyu Young Boys'u yenebilecek bir kadrosu var. Ama Okan hocamızın da dünkü söylediği gibi ee, çok tedirgin olmadan, yani kendine he, kendine biraz böyle özgüveni olan taraftarımız var.
Ama taktikli oynamamız lazım.
elli bin taraftarımız arkamızda.
Evet.
Onlarla beraber bence bu maçı alacağımızı ben düşünüyorum. Engin abi sen ne diyorsun bu konuda?
Evet. Şimdi geldik bana. İnşallah kazanırız bu maç. İnşallah, bilmiyoruz. Belki belki ilk on birde Icardi oynayabilir. Belki Mişi Başar oynayabilir.
Evet.
Oynayabilir. Bence. Ab, ab, dur.
Yani bu Sara Sara Galatasaray'da iş yapar mı? Siz ne diyorsunuz? Yani yani bir futbolcu gözüyle Sara'nın ee,
Yani iyi gidiyor bence. Ertem'cim sözünü kesiyorum.
İnşallah senin
Alıştık abi senin sözümüzü kesmemize devamlı. Yani o yüzden e, seni normal karşılıyoruz. E, dinliyoruz seni.
Ertem, Ertemciğim, skor tahminin ne senin? Merak ediyorum da.
Ben e, Galatasaray üç bir bu maçı alacağını düşünüyorum. Kendi taraftarımız önünde. Yani bir sıfır geriye düşsek bile e, üç bir, üç bir bir maçı alıp e, gitmek istiyoruz.
Yani döndüreceğiz diyorsun.
Ve gittiğimizde de güzel paralar kasamıza geliyor. yirmi beş milyon euro kasamıza gelecek. E, duyumlarıma göre futbolcular bir milyon euro prim alacaklar. Yani o yüzden futbolcular kendileri için de oynamak zorundalar. Bu akşam çok kritik bir iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda kritik bir şeye girdik yani. Ben size söylüyorum.
Evet.
Ee, bu akşam çok önemli bir karşılaşma. Ama karşılaşmayı şimdi değerlendirirken Abdülkerim abi sen hiç bu karşılaşmayı değerlendiremedin. Şimdi Icardi ile Batshuayi diyorsun. Belki Okan Hoca ikisini aynı anda oynatabilir mi? Bize sonuçta gol lazım. Ya da böyle sanki e, yavaş başlayıp böyle e, temkinli başlayıp sonradan e, dakikalar geçtikçe gol bulamazsak ikisini beraber mi oynatır? Bilmiyorum. Sinan abi sen değişik hareketler peşindesin ama yani neyi düşünüyorsun ben anlamadım.
Ya aklımda virüs, belki virüsüz mürüsüz gelebilir.
Anlıyorum. Aklımda sen bu maçı oynamaya çalışıyorsun ve düşünüyorsun ama e, yani bu bilgilerini bize de paylaşırsan, yani izleyicilerimizle paylaşırsanız seviniriz.
Ya takımı
İzleyicilerimize buradan çok teşekkür ediyoruz.
Ertemciğim, sana bir şey demek istiyorum.
Bizi her akşam reyting rekoru kırdırıyorlar.
Ertem, sana bir şey
Ee,
Ben takımın
demek.
Abdülkerim abim de bugün de burada olsaydı ondan da daha güzel bir program olacaktı.
Evet.
artık
Onu inşallah maç sonrası yayınımıza alacağız.
ya. Ben, ben konuşuyorum ya.
Ee,
Durmadan sözümüzü kesiyorsun ama ya.
tamam abi, e, dinliyoruz seni Sinan abi.
Ya belki virüsüz olabilir belki.
Ne?
Takıma. Virüsüz girebilir. İnşallah girer.
Evet hocam.
Sinan abi sen de yani e, çok değişik şeyler söylüyorsun bugün. Bugün Sinan abi sen e, kendinde misin? Yani böyle <laughs> sen dersine çalışmadan gelmişsin gibi geliyor bana yani. Böyle Vinicius falan sanki bugün Mbappe'yi de getirecekmiş bir havan var yani. Sinan abi Galatasaray şu anda e, yeni ev yani tam ülkelere giremeyiz.
Daha yeni.
Evet, evet.
Acun gibi ey şey, şey Mourinho sana gibi.
Evet abi seni dinliyoruz.
Evet. Benim skor tahminimin
Şimdi bu Köln bugün e, bu aralarda biraz tutuk basıyor, tutuk başlıyor. Yani bunun bir sebebi var mı? Gitmek mi istiyor? Kerem olayı çok patladı.
Ya Kerem'in oraya
Yani e, kaptanlık, kaptan olmamışı veyahut da bu e, yeni olaylar. Tabii maç günü bunları konuşmak çok sağlıklı değil ama hani e, bunlar da Galatasaray içerisinde değişik bir etki yaratıyor diye tahmin ediyorum ama siz ne diyorsunuz?
Ertemciğim sana bir şey demek istiyorum. Yani Kerem'in üzerine çok gidiyor taraftarlarımız.
Evet.
Yani sana bir şey demek istiyorum Ertem. Çünkü bak şey oluyor. Kerem'in üzerine çok gidiyorlar.
Ben de aynı, ben de aynı kanattayım. Çünkü Kerem her sene geldiğinden beri üstüne koyarak devam eden bir Kerem. Ve her sene e, sekiz on gol ve e, on asist, on on iki asist
Evet.
Alo hanım.
yapan e, yapıyor.
Ya ya işte ben hanım haklı.
E, Sinan abi, Sinan abi sen neyin peşindesin? Tamam yani yenge aradı da yani şu an canlı yayındayız. Yani yenge söyle e, ellerinden öperiz ama şu anda canlı yayını bölemeyiz.
Çınar, Çınar
Sinan abi.
Ertem sana bir şey demek istiyorum.
Ertem'in şeyi var, selamı var hanım.
Çok kritik bir maç var.
Hanım aşamaya kuru fasulye yaptım. Y- yiyeceğim ha. Hadi görüşürüz.
Oo Sinan abi. Sinan abi formunu koruyorsun zannettim yani ama sanki yemeklerden de geri kalmıyorsun yani.
Hı.
Ertem'cim bizim konu söyleyeceğim. İnşallah Cimbom kazanacağı bir maç olur.
Şimdi beni uyarıyorlar. Çok az vaktimiz kalmış. Hemen e, size son cümlelerinizi almak istiyorum. Şimdi Sinan abi skor tahmini almak istiyorum senden.
O, üç, iki.
üç iki Galatasaray alır diyorsunuz. Turu geçeriz diyorsunuz.
Evet.
Sinan abi şeyi o. Evet abi seninkini de dinliyorum.
Öncelikle
Ya da üç bir de olabilir.
dört İnşallah yani tam anlamıyorum ama üç sıfır ya da üç üç bir kazanmamızı düşünüyorum.
Tamam ben de e, üç bir Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum.
Ama
E, maç, maç
Stoperlerimizi alın.
ama
sonuçta maç sonunda tekrar size bağlantı yapıp size e, maç sonu e, şey yapacağız.
Ben seni ikna olacağım.
E, bugün bizi izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederiz. E, Sinan abime çok teşekkür ederiz değerli yorumları için. E, Ka- Rasim Ozan Kütahyalı'ya çok teşekkür ederiz. Bizi geldiği için, bizi dinlediği için.
teşekkür Ertem teşekkür ederiz. Sinan.
E, yani maç sonunda tekrar yarın e, sizlerle birlikte olacağız. Çok teşekkür ederiz.
Akşam da geleceğiz.
Kendinize iyi bakın.
Bekleyin, bizi bekleyin.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yayın bitmiştir.
Ne ne ne?